Ama çabuk olacak demiştin.
Ne yani, tembel hayvan diye hızlı olamaz mı diyorsun? Hani Zootropolis'te ne istersen olabiliyordun? Şimşek yavrum benim, gene yakıyorsun, seni görmek güzel.
Seni de görmek güzel.
Hey Şimşek, bak seni bir arkadaşımla tanıştırayım. Tatlım adın neydi unuttum.
Ben ZPD'den Memur Haps. Nasılsınız?
Şu an da gayet
İyisiniz?
olabildiğince iyiyim. Sizin için ne
Şimdi geliyor.
Bir plaka sordurabilir misiniz diye.
yapabilirim?
Yani bir plakayı araş... Bir plakayı araştırmanızı istiyoruz. Ve çok ama çok acelemiz var.
Tabii. Plaka nasıl nedir?
29 T 29 THD 03.
2 9
THD 03.
T
HD 03.
H
D 03.
D
Hı 03.
0.
3.
Hey Şimşek, bir bilmece sorayım mı?
Hayır.
Sor.
Dinle. Söyle bakalım, 3 hörgüçlü deveye ne denir?
Bilmem ki ne denir.
Üç hörgüçlü deveye.
Hadi söyle sene.
Habile. <laughs>
Ha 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 ha.
<laughs> Evet, çok komik, çok komik. Şu plaka işine konsantre olabilir miyiz biraz?
Hey Priscilla.
Ha, dur dur dur. Yapma, yapma.
Efendim, Şimşek.
3 her güçlü deve yerine denir.
Yapma. Deveye ne denir? Hamile, tamam, çok iyi anladık. Lütfen ne olur.
Bu yurun.
Ha, sonunda nihayet. Sağ olun. 29 THD 03 ruhsat sahibi. Tundra semti limuzin kiralama. O tırtını limuzinde kaçırmışlar. Limuzinde Tundra semtinde. Adamımız Tundra semtinde.
Bravo Şimşek, borcum olsun, yaktın yine.
Hadi trafiğe kalmadan gitmemiz gerekiyor. Gece mi olmuş? Kapalı. Harika.
Dur tahmin edeyim, içeri girmek.